Şimdi Eda'nın beni terk edip tek başına çıktığı
Ama deme öyle.
<laughs> evdeyiz. Pansiyon slash ev. Zaten şu kadarcık bir yer ama aldıklarımızı gösterelim.
Gösterelim.
Eda'nın çeyizi.
Aa şey, bant var, çıkaramıyorum. Süzgeç.
Elek, süzgeç.
Saklama kapları.
Bu biraz bir tık çirkin bir saklama kabı ama bu çok beğendim bunu. Şey, fırın tepsisi.
Kırdım galiba birini.
Aa, kırılsa öyle ses çıkmazdı. Çirkin bir paspas. En ucuzu buydu. Tabak iki tane.
Bu da askılık.
Hı. Ya böyle daha iyiymiş. Keşke ben böyle dursaydım.
Ben şeyim yokum, görün, görünmemeyi tercih ediyorum.
Tamam.
Askılık.
Aylı tabak. Ayın yüzeyi. Bir de güzel paspas.
Çirkin paspas iki.
Bu güzel lan.
Güzel mi bu?
Bence güzel. Yani çok güzel değil ama güzel bir paspas.
Bu kadardı.
Bu kadardı.
İzledim seni defalarca, bir anda, defalarca, bir anda savrularak İzledim seni defalarca, defalarca, savrularak. Geçip duran zaman yalan, elimde olmadan delirdim anla, anla. Bozuk gibi takıldım hep bir anda, anla. Değişmiyor hiçbir şey zamanla. Geçip duran zaman yalan, elimde olmadan delirdim anla, anla. Bozuk gibi takıldım hep bir anda, anla. Değişmiyor hiçbir şey zamanla.
O zaman ben de ileride şöyle bir şey geldiğinde
Geçip duran zaman yalan, elimde olmadan delirdim anla,
Çanta göndereyim mi arkadaşlar?
Ha, tamam.
anla. Bozuk gibi takıldım hep bir anda, anla.
Yes. <laughs>
Değişmiyor hiçbir şey zamanla.